6 F-35'imiz var. Üzerinde Türk bayrağı yapıştırılmış hangarda duruyor. S-400 alacağım dedi. Geri adım atmam dedi. Atarsam tükürdüğümü yalamış olurum. Geri adım atmak ahlaksızlıktır dedi. S-400'ler hangarda. Şimdi Putin'e söylüyor geri verebilir miyim diye. Putin de drone yolluyor. Ne oluyor sizin üstünüzde diye. Şimdi 15 yıldır tek bir savaş uçağı almamış. Bize bu kadar ettiğine rağmen Ekrem Başkan içeriden yazdı. Ben Alman Milli Savunma Bakanı'ndan da konuştum. Şansölye Yardımcısından konuştum. Maliye Bakanı aynı zamanda. Eurofighter'ları bize yapılanlardan dolayı bloke koymuşsunuz. Demokrasi yok Türkiye'de. Verin diyoruz. F-35 için vallahi F-35'ler alınsın diye bizim üstümüze düşen ne varsa yapalım diyoruz.